Türkçe. Kendine bak canım öptüğüm ailene selamlar, görüştüğünüz... Hani erkeklere makyaj yapmadığınız gün gelir ya. Hayatım yorgun gözüküyorsun. Biliyorum, çirkinim, biliyorum. Yüzüme vurma. Bir şeylere suratıyla bakan insanlara gıcık oluyor. Ayastık. Bakayım. Ay ben. Böyle birini tanıyorsun. deyiz. Bir bitmedi sanırım. Sen yanımda Biz kızarsan aldığımız gibi değiliz. Fırıklıyoruz. Sizin yerken olmuyor. Sonra pırtlayacağız diye düşünüyoruz. tutuyorum acı veriyor. Üzgünüm. Hey bebek. <gülüyor> <gülüyor> of başım ağrıyor. <laughs> ne? Hayır, oh, olamaz. Anne, kanserim! Gündüz. Ne? Cin mi? Saçmalık onlar ya. İyi gece. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim Allah'ım. Bölüm rejimine başladım. Beş şekerli çayımı dört şekerli içtim. Hmm. Feriye yerine haşlanmış mantı yedim. Bir de kat merdivenle çıktım. oraya ee, basma bana, kimlere eziyozum. Kusuruma bakma bana, liralık şanssız alabilir miyim? Buyurun efendim. Ne kadar? 5 lira. Çok sağ olun, teşekkürler. Biz bitirdik ya. Yok ben öz yiyeceğim. Saçmalım onun da bile değil. Nasıl yapsın? Ne? Kızla mı gördün? İsmini ver ismini. Club'da wine koymuşsunuz. Her yer karanlık. Müzik çok yüksek. İlk içe duyulmuyor. Yüzünüz bile gözükmüyor. Öf gürültü. Süper wine. <laughs> Take my breath away. <laughs> Kelebekler. Şimdi <laughs> uçacağız. <laughs> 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 ben sana yatağını topla demedim mi? Ben sana kodunu topla kıyafetlerini topla demedim mi? Demedin anne. Ha demem mi lazım bir de? Hmm. I'm a little dance queen, I'm a little dance just gonna dance. Bu elde bile herkes en büyüğün kim olduğunu bilir. En büyük <laughs> Galatasaray. En büyük Galatasaray. Selamün aleyküm. Merhaba. Tarım! O mı böcek? Bu yaprak böcek mi? Yaprak böcek İğrenç bir yerdeyiz! Fil Bu da fil adam. Ya şu durup dururken İngilizce konuşan kızlar çok mal değil mi ya? Pası bırak şu van çekmeyi artık. Okay <laughs> mom. Hani saçın kıvırcıktır o yüzden fön çektirirsin. Sonra fön uzun süre duracağını düşünürsün ama hava sıcak olduğu için fön hemen bozulur ya. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi saçlarımı sarı yapacağım. Bali 15 saatlik uçuş başladı. Yolda ölmezsem cemet balıklarını ölürüm. Ya da örümceklerden ya da <laughs> Zaten burada ölmezsem bir daha ölmem cesimli hazırlıkları. Şimdi Dur <laughs> Kızlar hapşırınca. <laughs> Erkekler hapşırınca <laughs> Instagram. Gidiyoruz. Ne? Tik. Poz. Merhaba. Yanaklarım pembe, pembe. Pembe yanak. Bir yanak, iki yanak. Pembe. Çok sıkıldım. Sesli. Ferhat seviyorum lan demiş. Şirin de seviyorum deme göster demiş. Ferhat gitmiş daha dermiş. Şirin şok şirin iptal. Önünüze gelene kardeşim diyorsun. Peki hangisi gerçekten sizin için bir şey yapıyor? İşte bu kardeş yapıyor. İndirim yapıyor. Güzel kardeşim. ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yazıyorum. O kadar çok ne harfi koyma. Aşık sanmasın. <laughs> ya ben seni çok sevdim ya Burcu ne? İkizler. Ay, hı. Görüşürüz o zaman. Burak abi. Geri dön be abi. İstemiyorum. İstemiyorum oynamak. Anlamıyor musun? You know what to do with that big fat butt. Wiggle wiggle wiggle. Ya bir şarkı vardı. Böyle ıtır gidiyordu. Hatırlamıyorum adını ya. Sen bilirsin. Nasıl bilmezsin ya? Of. Şimdi kamerayı burada böyle böyle tutunca yani fena değil. Ama bir de buradan bak. Artık bunu öğrenmenizin vakti geldi. He? İncecik oldu tam istediğim gibi. Of kalın oldu. Öbüründe kalınlaştı. Hazırım. İşte karşınızda <laughs> sesiyle tanıdığınız kızın gerçek yüzü. Baş gibi atıp <laughs> Hayatım kim o kız? Ee, şu Instagram'da falan aldın? Alatım. Hmm. <laughs> <Evet>. Ha? <laughs> beni <Böyle> sevmiyor. <laughs> <laughs> Portakalı soydum, başucuma koydum. Niye? Gerizekalı mıyım peki ben? Hmm. Canım nereye gidiyorsun? Ay kadar makyaj yaptım tabii ki de spora. Heh tam istediğim gibi oldu. şimdi öbürünü çekeceğim. Can can can. Bazen o kadar çok sıkılıyorum. Garson geldi. Asıl ben geçenlerde video izledim. Deli gibi komik. şey diyordu. Şey diyordu. Ya hatırlamadım ama çok komikti ya. Neyse bari mesaj atayım. Arama sana mesaj atıyorum. Alo. Bak ya online bana yazmıyor ya. ah şuna bak şimdi de online değil. Ne yapıyor ki acaba? Renkli gözlüğünce neden aklı sadece mavi ile yeşil geliyor? Ne bu? Kahverengi. Kahverengi. Bu da bir renk. O tweet'i hemen kaldırıyorsun. Ee, Instagram'dan o fotoğrafı siliyorsun. Telefonunu ver bakacağım. Bu kim? Bir ajansım tanıdığım bir Ya da bu işlerden anlayan bir tanıdığım yok. Hayalimi gerçekleştirmemin sebebi sizlersiniz. Teşekkür ederim. Düşündüğün. Aslında olan. Püf. Alo? Efendim aşkım. İyi geceler mi? Hatta dokuz buçuk. Sen kimi kandırıyorsun? Ne bozumda olduğunu biliyorum. Osman. Oha. Osman. Az gidelim, muz gidelim, derelerin tepelere aşı verelim, kaftanın tepesinden savaşanlara cis diyelim. <laughs> Oley. Sonunda. Anne. Senin havuza girelim mi? Olur. Hadi git bana mayamı getir. Aslı sofrayı hazırla. Aa, sen hazırla. Hayır. <laughs> Sevgilim beni bırak beğenirdin? Böyle mi? Böyle mi? Yoksa doğal kendi mi? Beni böyle sev, seveceksen olduğum gibi Of çok üzgünüm bari Osman teselli bulayım Osman'ım sen beni seviyorsun değil mi bir tane Eee sonra? Ha anladım Eda da hmm. Alo Bütün sene çalıştım Arkadaşlarımla daha az görüştüm Kilo aldım sivilcem çıktı Neden? Takı tasarım mühendisliği tabi Biz kızların en büyük problemi biliyor musunuz? Hani böyle ara sıra güzel falan oluyoruz Ama kimsenin göremediği zamanlarda Neden? Selam Oy <laughs> yani. kızım ne kadar da büyümüşsün. oh, fıstık gibi olmuş maşallah hazır değmez. <laughs> hmm, çok teşekkür ederim. Osman sağ kanattan geliyor. Online oldu, online oldu. typing, typing. <laughs> online oldu. <laughs> Engin bu sabah 3'te işte geleceğim eve. E, geldi güzelim Aslı'cığım. Hiç sonra sokma kendini. Akşam böyle saat 5 İste benden Ah hep çalayım Bir da çalarım Ama çizer bilmiyorum Aşkım Bana Facebook, Twitter, Instagram, Tumblr, Ask.fm şifreni, de kartı numaranı bana atarın çekimlik ne oldu? Verir misin? And I, I will always love you Yarın okul var Bozuldu Açıp kapayayım da Sevgili erkekler, eğer bulunduğunuz ortama güzel bir kız gelirse sakın hepiniz bir anda ona bakmayın. O zaman poposu kalkar ve hiçbirinize bakmaz. Ya nasıl daha fazla okuyacağım? Ya hayat çok zor. <laughs> of başka yerde şunu. Ay ayağıma gelecek. Iyi. Abla yemeğini yesene. Ya Instagram'a resmini koyamayacaksam yemediğin ne anlamı var ki? <laughs> evet çocuklar şimdi bunu ispatlıyoruz. O nasıl bu çocuğun Neyin ispatını bu sanki? İnanmıyoruz ama ne koyayım ya? Birileri bana meydan okumuş. Kaçlarını oynatabiliriz. Peki bu? Canlarım. Ufak bir kaza geçirdim. O yüzden bay koyamıyorum. Ama siz seviyorum. İkisi yalnız bırakıyoruz. <laughs> Sen bana bir adım gel. Ben sana bir değil, iki değil, üç değil. Tam dört adet bakımınızı sadece gösterle. Dokuz. Büyünce öğretmen olacağım. On iki. Doktor olacağım. On beş. On sekiz. Hayırlısı canım ya. ya. Başarısızlık durumunda Avrupa. Biz nerede hata yaptık? Canım Türkiye. Hanginiz Cenab-ı Allah'ın? ama izliyor. Hemen ilgili gözükmem lazım. Yuh, offside. Ay. Oh. Onu sevse Hasan'la çıkardı. Senle değil. Tabi wine koyamıyorum diye bir wine koymam da bir... Ah oh, ben de Yine kimle yemek yiyorum tahmin edin. Olmayacaksınız. Tada! <laughs> Yalnız öleceğim. Aşkım ak kız kim? Hmm. Yok yok kıskanmadım. Merak ettim sadece. Sil onu hemen. mı? Sil. Sil, sil, sil beni şimdi. Memelim estağfurullah. Bizim hmm. mer oldu mu evlenmemiz gerektiğini düşündüm. Aslında bunlar benim dizim. O yüzden evlenmek istemezsen olur. Sugar pop, sugar pop, Sanırım bazılarınız bende bilimsel açıklamalar falan yapmamı bekliyor. Üzgünüm, sadece eğleniyorum. Siz de öyle yapın. Ben fenomen mi? <laughs> Hayır. Ekim'de kozmopolitan mı? Hayır. Kıskanmak mı? Hayır. <laughs> Biri bayanlarıma sıkıcı demiş. Ben de İlham için onun sayfasına bakacağım. Mükemmel. Erkekler neden aşık olmaz biliyor musunuz? <laughs> Çünkü bağlanamazlar. Peach daha önceden kazık yemiş. Sanki ben onu düğümleyeceğim. Bütünüzden eleman duydu. Hani ayrılınca kendi eski sevgilisinin kollarını atan erkek var ya. Ay, pardon erkek mi dedim? Hmm. Seni seviyorum demek kolay. Nasıl zor olan? Ufff Şemsi besap açısında kolu kırık taş, has, sos, hoş, kayıtsız, hoşafı Bir kere daha aynı müslüman Gitmek zorunda mısın? Kardozo. Kan, benim damar benim Ta ta ta, öldün çık Unuttum onu artık düşünmüyorum bile Onda kızım ya, bildiğin takıntılıydın Evet ama geçti Sevindim ben bir çişe gidiyorum Of o da işardı Kızlar bir buluşmayı anlatırken Önce benimden tuttu sonra çekti öptü, çok güzeldi Erkekler? Takıldık işte ya Cadde erkekledi Onka emmeli gömmeli Ya bırak düşeceğim Okay. Here is a late night wine, sugar something to ease your mind. Oh, <laughs> Saçımı Bırak demezsin. Merhaba gençler Neşat ben. Anlamışlar. <laughs> İki tane kedim var. Annem kışın onları eve almayacak. Bir haftalıkken sokakta bulup eve aldım. Bu arıyoruz. Yavuz Osman. Yavuz Osman. Bazen aynaya bakıp tatlı olduğumu düşünüyorum. O yüzden resim çekeyim diyorum. Aynada ben. Resimde ben.